E, yani tüm e, tutuklu kadın gazeteciler görüşmeler sırasında aslında şunu ifade ettiler. Hani biz bugüne kadar e, hapishanelere ilişkin çokça e, hak ihlalleri haberleri yaptık. E, mahpus kadınlara ilişkin, e, çocuklarıyla birlikte kalan kadınlara ilişkin ya da e, çocuklara ilişkin e, birçok hak ihlali e, haberi yaptık. Ama e, şu an e, hani mevcut konumda e, biz de o ihlallerin öznesi haline geldik e, diye bir e, mesela tespitleri vardı. Hatta e, belki e, şey yani Habibe'nin sözüyle bunu destekleyebilirim. Habibe şey demişti görüşmemiz sırasında. E, ya ben haberi yapıyordum Gulan ama ya bazen haberi yaparken e, be, belli noktalarda acabalarım oluşuyordu. Yani aklımın ve mantığımın almadığı yerler oluyordu. Hani bu kadar mı e, deyip böyle kafamda somutlaştıramadığım e, anlar oluyordu. E, aslında e, şimdi daha iyi anlıyorum. Yani buradayken e, mevcut uygulamaları çok daha net e, görebiliyorum diye bir paylaşımı olmuştu. E, yani genel itibariyle tabii e, kadın gazeteciler açısından e, kapatılmanın e, bir de e, hani insani yönden tabii ki tüm mahpuslarla yaşamış oldukları ortak bir e, hak ihlalleri e, sorun alanı var. Ama bir de kendi mesleklerinden kaynaklı e, özel olarak yaşamış oldukları ve mesleklerinden kaynaklı çok daha böyle e, farklı e, dezavantajlı konuma getirildikleri e, durumlar var. E, mesela Derya'nın paylaşımı, Derya e, diğer kadın gazetecilerden ayrı bir e, koğuşta kalıyor. Ve e, Derya şöyle bir şey paylaşmıştı. Yani Gulan, biz haberlere baktığımızda koğuştaki e, diğer kadınlar sürekli bana dönüp diyorlar ki ya sen gazetecisin, hani bu haberi nasıl yorumluyorsun? E, yani bir televizyon kanalına baktığınızda e, aslında bir kadın gazeteci olarak ya da bir gazeteci olarak o haberi anlamlandırma biçiminin de aslında mahpuslar tarafından merak edilmesi e, bir kadın gazetecinin e, mevcut e, koşullar, koşullarda nasıl dezavantajlı bir e, duruma geldiğini gösteriyor. E, Çünkü şunu söylüyorlar, yani sürekli yine o en başında söyledik ya, tekleştirme, tek tipleştirme meselesi, sürekli aynı kanalların izlenmesi, yani haber çeşitliliğinin olmaması, e, izin verilen e, kanalların izlenebilmesi, izin verilen işte frekansların çekmesi e, ya da izin verilen gazetelerin e, dağıtılması.
Şimdi bu e, gazeteciler açısından çok büyük bir dezavantaj. Çünkü mesela e, özellikle hani Berivan da bunun altını çizmişti görüştüğümüzde, Habibe de aynı şekilde, diğer kadın gazeteci arkadaşlar da dedi ki yani e, evet, yani şu anda cezaevlerinin böyle bir kararı var. Basın ilan kurumuna e, reklam veremeyen gazetelerin cezaevlerinde, şey hapishanelerde dağıtılmasına izin verilmiyor. Yani bu, bu tabii ki peyderpey, yani aşama aşama oldu bu son gelinen aşama, ama biz mesela Berivan'la görüşmemiz sırasında izin verilen gazeteler listesini getirmişti. Ve o, o listeye baktığımızda e, ben dedim ki yani ne hissediyorsunuz gerçekten? Hani dedi ki isteyebileceğimiz gazete bile bulamıyoruz. Yani hani artık o kadar çok tek kanaldan alıyoruz ki haberleri, e, isteyebileceğimiz bir yayın yok. Ee, ama dedi yani bizim için önemli olan bir de şöyle bir şey var tabii ki. Hani özellikle Mezopotamya Ajansı ve Jinnews çalışanlarının şöyle de bir dezavantajı var. Kendi yapmış oldukları e, gazete, e, haber yapmış oldukları gazeteleri ya da yayınları izleyememenin, dinleyememenin ve okuyamamanın da dezavantajını yaşıyorlar. Çünkü e, Dicle söyledi e, yani biraz önce, yani Kürt basının görünmeyeni görünür kılma gibi bir e, misyonu var. E, aslında şu anda bu kadar çok tutuklamanın sebebi de bu. Yani materyallere el konulması, çok rahat imaj alınıp verilebilecekken ve gazete dışarıda olan gazetecilerin mesleğini devam ettirebilecek o ortamın sağlanması gerekirken, daha doğrusu hiç tutuklu gazetecinin olmaması gerekirken, ne yazık ki tüm materyallere el koyma e, ya da tüm gazetecilerin e, hapsedilmesi amacı aslında e, görünür, görünmeyeni görünür kılan gazetecilerin e, sesinin kısılmasıdır. Yani kendi mesleklerini ifa etmelerinin engellenmesidir. Bunun başka bir açıklaması elbette yok. E, dolayısıyla elbette bir e, hani e, gazetecilerin tutuklu bulunmasının da hapishanelerde e, bu tür e, farklı e, sorun alanlarının da yaşandığını görüyoruz. E, elbette mesela dışarıdan haberleri çok önemsiyorlar. E, bunun e, iki aracı var. Yani birisi mektuplar, ikincisi de aile ve arkadaş görüşleri. Şimdi e, mektuplar e, bir ay gecikmeyle gidiyor kendilerine. E, ya da işte gönderilen kartlar, e, işte el koymalar, yani mesela işte e, raporumuzda da belirtmiştik. Öznur'a gelen bir işte mitolojik e, e, mitolojik içerikli bir kartın müstehcen olduğu gerekçesiyle el konulma yapılıyor. Ya da işte mektup yazılıyor, mektupta e, işte genel gündeme ilişkin e, bir değerlendirme varsa ya el koyma yapıyor ya da oralar karalanarak e, kendilerine veriliyor. Şimdi e, neticede e, bu haber almanın başka bir yolu da e, esasında arkadaş görüş hakları ve aile e, görüş hakkı.
Ve bunlar da engelleniyor.
Ama e, ve bunlar da engelleniyor. Bunlar da şöyle engelleniyor. Şimdi bir gazeteci çok haklı olarak e, yani ya sosyal hayatından ya üç arkadaş görüşü var. Birini sosyal hayatından seçebilir, e, birini meslek hayatından seçebilir, üçünü meslek hayatından seçebilir. Yani hem sosyal hem mesleki anlamda arkadaşlar olabilir ve elbette dışarıdan haber alma isteği çok normaldir. Ama e, kadın gazeteciler ve aslında tüm e, gazet, tutuklu gazeteciler açısından e, görüşçülerin e, engellenmesi ya da görüşçü olarak yazdıkları arkadaşlarının aslında kabul edilmemesini neye bağlıyorlar? Aynı ajanslarda çalışmaları, soruşturmalarının ve kovuşturmalarının olması, bu sebeple de görüşçü olamayacaklarına dair bir tespit. Bu tespiti kim yapıyor? Bu tespiti polis yapıyor. Yani tüm görüşçü engellenme kararlarının dayanağı aslında polislerin hazırlamış oldukları değerlendirme raporları. E şimdi günümüz koşullarında herhalde e, hele hele bir de muhalifseniz ve e, özellikle Kürt basınında yer alıyorsanız herhalde soruşturma ve kovuşturması olmayan yoktur. Yani ben mesela bu son e, yargılamalara ilişkin Dicle benim için çok çarpıcı bir örnektir. Yani Dicle gözaltına alındı, gözaltından çıktı. Serdar Dicle gözaltındayken onun, e, onun gözaltısı için açıklama yapıyordu. E, daha sonra Dicle gözaltından çıktı. Bir gün sonra Dicle, Serdar ve diğer tutuk, şey gözaltında olan arkadaşlar için basın açıklaması yaptı. Yani hani Kürt basını sürekli böyle bir döngünün içerisinde. Dolayısıyla hani Kürt basını içerisinde yer alıp da soruşturması ve kovuşturması olan olmayan var mıdır onu bilmiyorum. Ee, yani maalesef böyle işte handikaplar var. Ee, bu yolla da elbette hani dışarıdan haber almayı e, zorlaştıran e, bir ortamla e, baş başa kalıyorlar. Ve bir de tabii ki kitap kotası meselesi, ama kitap kotasını da genellikle konuştuğumuzda kadın gazeteci arkadaşların şöyle bir yorum olmuştu. Elbette e, kapatılmanın kendisinin vermiş olduğu bir e, bu özgürlüğünden alıkoymanın birçok anlamda e, kişinin e, sosyal yaşamındaki e, çok noktada engellendiğini görebiliyoruz ve dolayısıyla e, kitaplar, mektuplar, ortak alandaki o iletişim hakkının sağlanması, bunların her biri engelleniyorken mesela ortak sohbet hakkı dedikleri ama ortak alana çıkma hakları da engelleniyor.
E, fakat kitaplar açısından da şöyle bir değerlendirmeleri vardı. Yani biz sadece e, hani roman okumuyoruz. Biz kadına dair okumalar yapmak istiyoruz. Biz çocuğa dair okuma yapmak istiyoruz. Biz mitolojiye, felsefeye e, ya da siyasete dair. Çünkü biz aslında birçok alanda okuma yapıp buradan haber üreten insanlarız. Dolayısıyla bize işte e, haftalık beş kitap ya da aylık on kitap şeklindeki bir kotayla sınırlandırılmasının ne yazık ki sürekli o üretme e, pratiğini de engellediklerini belirtmişlerdi.
Evet. Ee, Dicle, seninle devam edelim. Ee, şimdi e, Haziran ayında tutuklanan e, on altı gazeteci hakkında hala iddianame yok e, ve e, hala e, bir demek ki şunu düşünüyoruz, suç da yok. Hala bir suç bulamadılar, üretemediler e, hala. E, ben hem bunu sormak isterim hem de e, şu soruyla beraber cevap vermeni rica edeceğim. E, gazetecilere dönük bu e, hak ihlallerinin, tutuklamaların önüne e, nasıl geçilir? E, dayanışmanın, e, özelde de özgün olarak da kadın gazetecilerin dayanışmasının e, bu ihlallerin e, önünü e, kesmede e, nasıl bir e, önemi var?
Evet, on altı gazeteci Haziran ayından bu yana tutuklular. Yani aslında o sırada gün boyu biz adliyede beklerken her bir savcılık sorgusunun ardından her bir avukata onlara neler sorulduğunu hep böyle merak edip, yani aslında belki de o sırada hani tutuklamaya gerekçe bir şey bulabilmişler miydi diye merak edip soruyorduk ama çıkan her bir avukat aslında hep şunu söyledi, yani haberler dışında bir şey yok ve yani aslında boş bir dosya e, ve muhtemelen tutuklayacaklar ama e, ilk duruşmada çıkacak meslektaşlarınız. E, yani çünkü onlar da aslında e, yargılamanın aslında ve bu operasyonun ne kadar siyasi, ne kadar gazetecileri susturmaya yönelik olduğunun farkındalardı. E, yani yoksa e, aslında e, şey, yani gözaltı gerekçesi bile yapılamayacak e, suçlamalardan e, söz ediyoruz. Yani bu böylesi bir e, durum. E, geçen bu süre zarfında aslında e, iddianamelerin hazırlanmaması da tamamen bundan kaynaklı. E, yani e, zaten o sırada e, hani şey olarak gösterilen gizli tanık ifadelerinin kişilere dair herhangi bir e, açık net ifadesi yok. Geçmiş dosyalardan alınan gizli tanık ifadeleri ki artık Diyarbakır'ın böyle neredeyse her bir e, dava dosyasına giren e, evet isimlerden söz ediyoruz.
Gelenek haline gelmiş gibi.
E, yani bunlara dair e, şeyler vardı ve e, bu arkadaşlarımızın yaptığı e, haberler e, ve programlar vardı. Yani çok e, bariz, işte Nudem Durak'ı neden işledin <laughs> diye e, soruyor ya da işte e, neden e, P K K lideri Abdullah Öcalan'a yönelik tecriti gündemleştirdin deniliyor. E, yani e, aslında kendini e, genel yayın yönetmeni ya da haber müdürü yerine koyan bir e, yargı pratiğinden söz ediyoruz. E, sanırım e, o yargı pratiği şimdi de e, böyle yıllık plan, <laughs> planlama çıkartıyor. E, bu, bu nedenle biraz e, soruşturmayı e, da yavaş yürütüyor diyebiliriz. Yani e, ilk başta da aslında o ilk soruya yanıt verirken de söylediğim e, mesele e, yargılamanın e, temel amacının gazetecileri susturmaya yönelik olduğu bir gerçeklik. Yani bu süreyi de uzatarak aslında e, bu susturma halini daha e, uzun süreye yaymaya çalışıyorlar. E, yani başka bir gerekçe, başka bir izahat yok. Ne yazık ki yok. Yani biz bulamıyoruz, yerine koyamıyoruz yani e, tabloya baktığımızda. E, yani bunu e, e, yani aşmak, bunu engellemek, benzer saldırıların önüne geçmek ve içerideki tutsak arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşmasını sağlamanın yolu evet dayanışmadan geçiyor. Yani aslında burada ana hikaye şu, yani kim, yani biz insanlara şu şahsı savunun demiyoruz ya da şu kişinin yaptığı haberin tamamını savunun ve altına imzanızı atın demiyoruz. Biz burada bu insanların, yani siz bu haberin konusunu beğenmeyebilirsiniz, haberin tutuluş tarzını beğenmeyebilirsiniz, kuruluş biçimini beğenmeyebilirsiniz ama burada e, habercilik yargılanıyor, gazetecilik yargılanıyor. Gazeteciliğe sahip çıkmak adına böylesi bir e, şeye davet ediyoruz insanları. Yani e, biz aslında bunları çok uzun yıllardır söylüyorduk. E, çünkü Kürt gazeteciler katledilince kimsenin sesi çıkmadı. E, gazeteler bombalanırken çok büyük sesler çıkmadı. E, yani Kürt gazetecilere yönelik tutuklama operasyonları çok büyük boyuta ulaştığında da e, çok kimsenin sesi çıkmadı. Ta ki e, şeyler onlara değmeye başlayıncaya kadar. E, yani e, Yani artık öyle bir e, bo- boyuta e, geldi ki e, yani artık diğer gazeteciler böyle çoğu hani böyle e, ben işte Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyorum <laughs> diyen gazeteciler tutuklanmaya başlanınca aslında e, mesele e, başka bir boyuta e, evrildi ve insanlar daha fazla e, ses çıkarmaya başladılar. Derdimiz bu dayanışmayı büyütmek e, ve e, gazeteciliği savunmak. Bütün herkese de aslında bu yönlü bir e, dayanışma çağrısı yapıyoruz.
Teşekkür ederiz. Gulan, e, senden de son sözlerini almak isteriz.
Ben hep şunu söylüyorum, yani e, gerçekten gazetecilerin tutuklanması demek aynı zamanda hani mesleki açıdan değerlendirdiğimizde biz hukukçular açısından da e, son derece e, bir kayıp olarak düşünüyorum ben. Yani çünkü özgür basınla e, hukukçuların birlikte çalışması, koordineli çalışması e, bir hak arayışı mücadelesi için ben çok elzem olduğunu düşünüyorum. E, Dicle biraz önce İpeker örneğini verdi. Yani o dosyanın e, avukatlığını yapmış biri olarak da söylüyorum. Evet, Jinnews olmasaydı biz belki de bu dosyayı ya müdahil olamayacaktık. E, ya da işte Van'daki helikopter davası hakeza öyle. Yani e, aslında bilhassa e, Kürdistan'da yaşanan hak ihlalleri ve bu hak ihlallerine ilişkin mücadele eden hukukçular olarak bizim e, elbette hani birebir refleks gösterdiğimiz durumlar oluyor ama e, özellikle Kürt basınıyla birlikte e, ortak bir zeminde çalışma yürüttüğümüzde, e, koordineli bir çalışma yürüttüğümüzde, onların yapmış oldukları haberlerle birlikte harekete geçtiğimizde e, bu, bu bizim açımızdan hem dayanışmayı hem de mücadeleyi çok güçlendiren bir yerde e, durduğunu düşünüyorum. E, çünkü şu var, yani aslında biz hukukçuların da vermiş olduğu e, hak mücadelesini kamuoyuna taşıyan e, basın da yine e, özgür basın geleneği. E, diğer taraftan e, gerçekten doğru habere e, ulaşabilmek, işte biraz önce söylediğimiz gibi görünmeyeni görünür kılmak, bunu, bu, bu, bu görünmeyeni kılarken çok farklı mecralarda farklı mücadeleler yürüterek e, aslında ortak bir amaca hizmet ediyoruz. Yani e, düşlediğimiz bir yaşam var. E, elbette bu düşlediğimiz yaşama ilişkinde bir mücadele ve, verebilmek amacıyla e, bir dayanışma içerisinde olmamız gerekiyor. Ama halk olarak da şöyle bir hakkımız var. Bizim gerçekten doğru habere ulaşma hakkımız var. E, dolayısıyla e, Kürt basınına bu kadar yönelildiği noktada ve bu kadar gazetecinin tutuklu olduğu bir ortamda halk ne kadar doğru habere ulaşabiliyor, halk ne kadar görünmeyeni görebiliyor ya da biz hukukçular ne kadar sağlıklı bir hak mücadelesi verebiliyoruz. Bence her bir disiplinin kendi açısından, her bir kesimin kendi açısından sorması gereken e, sorular vardır diye düşünüyorum. Bu nedenle de e, yani ben gerçekten hani arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşacağı günün e, çok uzak bir e, dönemde olacağını düşünmüyorum. En kısa zamanda e, hani onları da yeniden kendi aramızda göreceğimizi ve yine kaldığımız yerden, aslında kaldığımız yerden demeyeyim, hala devam ediyoruz. Hani onlar içeride, biz dışarıda bir şekilde yine devam ediyoruz. Seslerini duyurabilmeye çalışıyoruz. E, ama elbette onlar da özgürlüğüne kavuştuktan sonra dışarıda hep birlikte yine e, büyük bir dayanışmayla e, bu ihlallere karşı mücadele edeceğimizi düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben de ikinize e, programa katıldığınız, değerlendirmelerinizi bizimle paylaştığınız için. E, muhtemelen bu programı da e, yaptığımız bu sohbeti de o arkadaşlarımız çıktıklarında e, izleyeceklerdir. Ben tekrar Dicle sana, Gulan sana çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim ikinize de.
Ben teşekkür ederim.